Sadece şarkılarıyla değil, aynı zamanda formda görüntüsü, sahne şovları ve iddialı kıyafetleriyle de adından sıkça söz ettiren Gülşen, önceki gün Nişantaşı'nda makyajsız şekilde objektiflere tak. İşte Gülşen'in doğal hali. Türkücü İzzet Yıldızhan, geçtiğimiz Ocak ayında müzik dünyasını karıştıran sözler sarf etmiş. Son dönemde Gülşen ve Hadise'nin sahnede tercih ettiği iddialı kostümlerin çok konuşulmasıyla ilgili bir soru yöneltilince Yıldızhan, şu ifadeleri kullanmış. Her sanatçının yaşam biçimi var, saygı duyarım ama şu da bilinmeli ki burası Türkiye. Herkes bu topluma göre yaşamalı. Kilotla da çıkmasınlar bir zahmet. Ben demiyorum ki peçeyle çıksın. Ama sahne adabı denilen bir şey var. Herkes ekranları başında çocuğuyla birlikte izliyor bu sahneleri. Ben ekranlarda böyle şeyler görmek istemiyorum. Biz nispeten de olsa örf adetlerimize dikkat ediyoruz ve dikkat de etmeliyiz. Bu sözler, kimileri tarafından sert tepki alırken, kimileri tarafından da doğru bulunmuş ve sahne kostümleri tartışmasına birçok ünlü dahil. Arkadaşımın kucağına oturdum olanlar oldu. Geçtiğimiz Mart ayında yeni şarkısı Lollipop'u yayınlayan Gülşen, sahne programında bir arkadaşının kucağına oturduğu görüntülerle çok konuşulmuştu. Olayın ardından Ataşehir'de konser veren Gülşen, şarkı aralarında sevenleriyle sohbet etmeyi ihmal etmemiş ve büyük yankı uyandıran görüntülerle ilgili konuşarak şöyle konuş. Çok güzel görünüyorsunuz. Ben dayanamıyorum, yanınıza geleceğim. En son yine sahneden indiğimde bir arkadaşımın kucağına oturdum. Olan o gün çok mutluyduk. Canım çok sıkılmıştı. Kendimi sahnede hapis gibi hissettim. Sonra da arkadaşımın kucağına oturdum. Ne var bunda? Gülşen'in en doğal hali. Birbirinden iddialı sahne kostümleriyle magazin gündeminden düşmeyen Gülşen, önceki gün makyajsız haliyle görüntülenen 45 yaşındaki bir çocuk annesi şarkıcı, parmak arası terlikleriyle dikkat çek modeli böyle. Snob Magazin'in haberine göre, alışveriş turuna çıkan ünlü popçunun çantasının açık olması da dikkatlerden basın mensuplarının Gülşen Hanım çantanız açık kalmış uyarısı üzerine şarkıcı, modeli böylece sosyal medyayı ikiye böldü. Gülşen, son olarak Cahide Palazzo'da sahneye çıkmıştı. Konserine Lollipop eseriyle başlayan sanatçı, gece boyunca hit şarkılarını Gülşen, Züleyha Kuru imzalı, gümüş detaylı, mavi ipek elbisesiyle gündeme gelmiş. Ünlü ismin sahne kıyafeti sosyal medyayı ikiye bölmüştü. Ünlü ismin tarzını beğenenler kadar eleştirenler de olmuştu.